Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Bakan Işıkhan'dan açıklama. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısı öncesi gazetecilerin sorularını cevapladı. Emekli bayram ikramiyeleriyle ilgili yeni bir düzenlemenin olup olmayacağının sorulması üzerine Işıkhan, Abdullah Bey açıkladı. Şimdi mecliste inşallah gündeme gelir. SGK olarak kısa sürede ödemek için hazırız. Meclisten geçer geçmez ödemelerimizi gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı değerli izleyicilerimiz. 2025 emekli bayram ikramiyesi belli oldu. 16 milyon civarındaki emeklinin merakla beklediği 2025 emekli bayram ikramiyesi tutarı netleşti değerli izleyicilerimiz. 3000 liradan 4000 liraya çıkarılmış oldu çok değerli izleyicilerimiz. Peki ne zaman yatacak? Değerli izleyicilerimiz, şu şekilde kanun teklifi yasalaştığında emekliler 27-28 Mart'a denk gelen Perşembe ve Cuma günü ikramiyelerini almış olurlar diye düşünüyoruz. Kesin tarih Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ya da SGK tarafından açıklanacaktır. SSK Bağkur Emekli Sandığı ikramiye ödeme günleri ise tahsis numarasına göre yapılacak çok değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.